Size bu saatin özelliklerini anlatmak isterim. Uyku skoru diye bir özellik var. Nedir bu? Anladığım kadarıyla bir ay kadar uyurken kolunuza saati takıyor olacaksınız. O sizin uykunuzu ölçecek. Bir ayın sonunda da size bir analiz sunacak. İşte uyku apnesi var mı yok mu? Uykunuz ne kadar bölünüyor? Ne kadar sağlıklı uyuyorsunuz? Bununla ilgili bir analiz sunacak size. Ben bir ay takabilir miyim uykumda bilmiyorum. Vallahi uzun zamandır saat de takmıyorum. Zaten kıyamıyorum. Yani ben iPhone'u falan böyle aldığım gün hemen zırhlayan bir insanım. Önünü arkasını her şeyini korurum. Yani bu saat ne kadar sağlam kalabilecek kolumda korkuyorum valla bir yere çarparım diye. Uyurken böyle dönerim bir yere çarparım falan diye korkuyorum. Yani deneyeceğim takmayı uykumda ama bakacağız. <laughs> Gerçi Apple şunu söylüyor. Diyor ki bir önceki versiyona göre, yani Apple Watch 10'a göre çizilmelere karşı 2 kat daha dayanıklı hale getirdik diyor. Bakacağız ne kadar dayanıklı. Apple Watch 10 tek şarjla 18 saate kadar kullanılabiliyordu. Apple'ın dediğine göre bu saati 24 saat boyunca kullanabilecekmişiz. Hızlı şarj özelliği var. 15 dakika şarjla tam 8 saat kullanabiliyormuşuz. Aynı zamanda yarım saatlik şarjla zaten %80'e kadar şarj ediyormuş. Diğer benim için avantajlı olan kısmı şu. Ben dediğim gibi günde 10.000 adım yürüyorum. Sürekli yürüyen bir insanım. Kaç adım attığımı görmek de hoşuma gidiyor açıkçası. Şimdi saate bakıp onu hızlı bir şekilde görebileceğim. Bir de böyle çemberler var ya, işte onları tamamlamanızı istiyor. Gaz veriyor. Hadi Kemal başarabilirsin diyor. Neredeyse tamamlayacaksın. Az daha yürü falan diye gaz veriyor. O da güzel, hoşuma gitti. <laughs> Bildirim gönderiyor. Bak biraz daha yürümelisin. Ben bunu böyle insani olarak özetliyorum ama bu tür bildirimler gönderiyor aslında. Biraz daha yürümen gerekiyor falan diyor. Fitness uygulamasında, zaten bu uygulama iPhone'da da vardı. Fitness uygulamasında çeşitli aktivitelerin ölçümleri var. Yani yürüyorsanız başka ölçüyor, koşuyorsanız başka ölçüyor, tırmanıyorsanız başka, bisiklete biniyorsanız, kayak yapıyorsanız hepsini başka başka ölçüyor bu arkadaş. Ben ayarladım. Şu da hoş bir özellikmiş. Hani şarjı korumak için işte koluma taktım. Dur takayım be. Small medium olanı aldım kayışta. Gayet koluma rahat oturdu. Yani bileğim şöyle, artık siz karar verin kendi bileğinize. Şöyle ikinciye geçirdim. Şuradan geçirdim. Artık kolumda. Şimdi şu özellik güzel. Ekranı kendime doğru tutmuyorsam kapanıyor. Kendime çeviriyorum, açılıyor. Hızlıca göstereceğim. Bakın açık ve kapandı. Açtım, hop kapandı. Bu da çok güzel. Ben baktığım zaman açılıyor. Saati zaten bir yere koyduğunuz zaman otomatik olarak orada kapanıyor. Benim bileğimin hareketine göre o açılıyor ve kapanıyor. O yüzden ayarlarda sola mı takıyorsun, sağa mı takıyorsun diye de soruyor zaten.